Gün yaşıyoruz. Hamdolsun bakanlığımızın bir bir tamamlanmış olan binalarını, tesislerini hizmete alıyoruz. Hayır dualarla. Orman Bölge Müdürlüğümüzün açılışını yaptık. Bugün de Devlet Su İşlerimizin Bölge Müdürlüğü'nün açılışını yapıyoruz. Burada Kahramanmaraş'ta kurumların arasında ya da bakanlıkların kurumlarının arasında e, binalarını hızlıca bitiren ilk bakanlık olmuş olmaktan da mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Darısı diğer bakanlıklarımızın e, başına. Ama tabii önemli olan binalar değil, önemli olan sizin bunların içerisinde ne yaptığınız. Orman Genel Müdürlüğü kadim bir kurumumuz, Orman Teşkilatı kadim bir teşkilat. Devlet Su İşleri kadim bir kurumumuz, kadim bir teşkilatımız. Sadece hep bunu örnek veriyorum. Bizim genç kardeşlerimizin pırıl pırıl bu memleketin mühendislerinin yaptığı dünyanın kendi kategorisindeki beşinci barajı Yusufeli bile tek başına sizlerin yapmış olduğu birçok eserin altına imza attığınız birçok eserin nişanesi olarak orada duruyor. Ben tekrar Rabbim bu binalarda çalışan bütün arkadaşlarıma, bütün kardeşlerime başarılar diliyorum. Hayırlı hizmetler Rabbim yapmak nasip etsin diyorum. Dua için hocama sözü bırakıyorum. Buyurun.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ya Rabbi, bugün buraya bu kurumumuzun açılması için bir araya geldik. Sen bu kurumda hayırlı hizmetler yapabilmeyi nasip eyle. Birlik ve beraberlik içerisinde çalışmalarını nasip eyle. İlim, irfan, hikmet, adalet ve hakkaniyetle ümmet-i Muhammed'e hizmet edebilmeyi sen nasip eyle. Ya Rabbi, altı Şubat depreminde şehit olan on beş D S İ çalışanlarımızı rahmet ve minnet ile yad ediyoruz. Sen dergahında kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sene-i devriyesinde istiklal mücadelesi için vatan mukaddesatı uğruna şehit olan aziz şehitlerimizi anıyoruz. Sen dergahında kabul eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, buranın yapımında maddi ve manevi emeği geçen bütün devlet adamlarımıza ve burada hizmet eden gönüldaşlarımıza, onlardan ve ahirete irtihal edenlerden hepsinden Allah razı olsun, mekanları cennet olsun. Bu kurumun açılmasına vesile olanları da minnetle yad ediyoruz, sen dergahında kabul eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Evet, ben de başta bakanlık çalışanlarımız olmak üzere depremlerde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza, bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum ve hayır dua ile hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.